Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bayrak bilmece çekiyoruz ama bu sefer bayraklar çok daha zor. İlk yaptığımızda böyle bağımsız bayraklar vardı. Şimdi artık bağımlılar da var. Artık bağımsızlar hiç yok. Bağımlılar var, yani çok fazla zor bir şey olacak. Bayrak bilmece olacak. Hadi başlayalım. Videoyu da şu üstte görebilirsiniz. It's N N A U kanalından açtım bu videoyu. Arkadaşlar bugün bir günde bana ilk defa on tane abone kazandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. seksen abone olmuşuz. Hepinizi çok seviyorum. Neyse başladı. Aland Adaları. Aland Adaları. Faroe Adaları. Doğru mu? Doğru. Guernsey. Bu da çok zaman veriyor bize ya. Sıkılıyorum beklerken. Um, Scored Mart. Scored Mart. Bu mesela en az bilinen, şu an burada çıkan bu en az bildiğim. Bak mesela yanlış bildim, söyleyemedim. Ee, Madeira. Madeira mıydı? Galiba Madeira'ydı. İşte bu. Galapagos Adaları. Bu neydi ya? Golok Adaları. Golok Molok Adaları. Ork neymiş? Hiç bilemiyorum. Salladım zaten az önce de. Wallis ve Futuna. İki adadan oluştuğu için Wallis ve Futuna deniyor. Grönland. Çok zor dedim ama hepsini bilmeye başladım ya. Hepsini bil biliyorum dedikten iki üç saniye önce ben. Curaçao. Bu sefer daha çok daha zor bayraklar geliyor. Netherlands. Aruba. on bir. Fransız Guyanası.
Niue. Bu ne zaman ben do? Bu ne zaman do? Cebeli Tarık. Ne çıkacak? Norfolk Adaları. Saçma sapan sesler çıkarıyor. Hem neydi ya? Fransız Güney ve Antarktika toprakları mı? Oo, doğru bilmişim. Martinik. Martinique. Aa, biliyordum. Ne, nere, Neria mıydı? Neydi bu ya? Neri, neydi? Bak şu an çok. Ne? Ada Fiji'ye bağlıymış. Hiç Fiji'ye bağlı olan bir ada görmemiştim. Ross bölgesi.
Tintenci mi?
Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar videoyu açmayı unuttum. Tekola. Tekola. Videoyu açmayı unuttum. Porto Rico. Porto Rico. Motoni. Hellade. Saba. Arkadaşlar arkada motor çalışıyor. Reunion. Saçma sapan yerlere tıklayıp duruyor. Arkadaşlar şu anda e, e, arkada bina yıkıyorlar. Binada iki tane adam var. Pencereden düşmüş. Sonra da hayatını kaybetmiş. Anguilla. Bu arada arkadaşlar sallıyorum şu an. E, duvarda bir tane adam var. Adam demiş ki abi biri demiş. Ben bir tane ülke kuruyorum demiş. Evini ülke yapmış. Yeni Kaledonya. Sallıyorum her şeyi. Yani bayrak isimlerini değil söylediklerimi. Bonaire.
Kokos Adaları ve parantez içinde de yani diğer bir adı Keeling Adaları. John, John, Johnston Atoll. Adını söylemesi çok zor bunun. En zorlardan biri de bu çıkan. Bir de Orkney Adası. Guam. Ortadaki ismi sansürlemişler. Oradan bakıp da bilmeyelim diye. Ortada yazı vardı. Montserrat. Christmas Adası. Macao. Aa, bunu unuttum işte. Bu da mı bir şey sordu ya? Bir şey de bunu unuttum. Cihatman, Cihatham Adaları. Turks ve Caicos Adaları. Magic. Bitti galiba, evet. Arkadaşlar bunun part ikisini de yapacağım. Yanda bakarsanız e, bunun ikincisi de var. Hatta onu da mı yapsak şu an? Arkadaşlar ben o videoyu açıyorum, onu da yapalım. Arkadaşlar şimdi videoyu açtım. Ee, yine aynı kanaldan izliyorum. Hadi başlayalım. How to play diyor, bir şeyler diyor. Hile yapma diyor galiba. Çok da fazla İngilizcem İngilizcem yok ama. Saint Eustatius. Paskalya Adaları. Cook Adaları.
Yıldızlar acaba ada, adanın yani ada, adaları mı ya? Arkadaşlar galiba yakında YouTube Premium almam gerekecek. Yani babama aldırmam gerekecek. Hong Kong Cumhuriyeti. Wake Adaları. Wake, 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 Wake. Jersey. O okunuş, o ben okunuşunu söylüyorum. Wake yazdığına bakmayın orada. Onun okunuşu Wake. Şey Fransız Polinezyası. Man Adası. Man Adası. Şurada çarpıya basmak istiyorum. Yanında bir şey çıktı ama basamıyorum. Yanlışlıkla videoya geçerken. Saint Martin. Saint Helena. Birazdan herhalde adaları çıkacak. Öyle bir ada yok da. Azorlar. Daha filemiz olmadı. K U I T. K U T. İnşallah doğrudur. Oh, doğru bilmiş. Bu ne lan? Biliyordum bunu ya. Bir şeydi bu ya. Oha. Biliyordum da unutmuşum. Bermuda. Meşhur Bermuda şeytan üçgeni. Pitcairn Adaları. Pitcairn. Daha filemiz yok be. Hepsini doğru bildik. Bravo. Britanya Virgin Adaları. Hem Ka- Kanarya Adaları.
Guadeloupe. Fransa. Alttakiler de nereye bağlı oldukları. Bu şey Amerikan Samoası. Bunlar Avustralya'ya ezikler otuz bir sıfır yenildiler ya. Ne biçim takımsa neyse. Ülke bilmece mi yapıyoruz, skor mu tahmin ediyoruz? Cayman Adaları. Tahmin etmek benim de iyice kafam karıştı. Yaşlandım yaşlandım ya. Falkland Adaları. Ee, nasıl unuturum bunu ya? Heh, Güney Georgia ve Sandwich, Güney Georgia ve Güney Sandwich Adaları. Ay son anda bildim. Bunda biraz, bu biraz gitti. Hayır, hayır, hayır. McDonald's Adaları. Ne bu? Britanya Antarktika Adaları. Neyse boş ver ya. Britanya Hint Okyanusu toprakları. Bir tane filemiz oldu sonuçta. Bir taneden bir şey olmaz. Bu ne be? Bu ne ya? Hiç olmadı. Hiç olmadı bu. Melilla. Hiç olmadı. İkidir file veriyoruz. Tibet. Heh. China. Mayotte. Üstünde Mayotte yazdığı için bak kapatmışlar. Ben sansürlemiyorum oraları bu arada. Kendisi oraları kapat. Bu arada siz de bir, siz de benimle bilmeye çalışın. Ascension Adaları. Zaten bilmeye de çalışmışsınızdır diye düşünüyorum. Tristan da Cunha dünyanın bütün ülkelere en uzak ülkesi. Kuzey Mariana Adaları. Birincisi daha zor diyor. Bunlar daha kolay. Ee, Amerikan Virgin Adaları. Saint Bart Barthelemy.
Doğru bildim. Saint Pierre ve Miquelon. Thank you diyor. Thanks diyor. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Ee, bir günde de ona abone verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah her gün böyle olur. İnşallah her gün böyle yaparsınız. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Devamını istiyorsanız, yani bütün bayraklar bitti gibi duruyor ama Setara diye bir tane site var. Ondan da yapmamızı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.